Sayın konuklar, sevgili kolejler, şimdi okul birincisi Türker Uğuş konuşmasını yapmak üzere kürsüye geliyor.
Sayın konuklar, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün burada sizlere sesleniyor olmaktan gurur duyuyor, hepinize hoş geldiniz diyorum. Atamızın amacı, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde ülkemizi çağdaş ülkeler düzeyine taşıyacak bir okul kurmaktı. Bu yüce amaç bize ikinci bir yuva olan okulumuzun varlık nedenidir. Bu nedenle TED Ankara Koleji'nde öğrenci olmak, atamızın yolunda ilerlemektir. Onun mirasına sahip çıkmaktır.
Bravo!
TED Ankara Koleji'nde öğrenci olmak elbette kolay değildir. Bilmeliyiz ki değerli olan her şey zor elde edilir. TED'li olmak her sabaha orada yaşadığınız anıların bir gün sizi gülümseteceğini bilerek uyanmaktır. TED'li olmak kocaman bir aileye ve sayısız kardeşe sahip olmaktır. Kolejli olmak bu ayrıcalığın farkında olarak o kapıların ardındaki hayata sağlam adımlarla başlamak ve ülke yarınlarında farklılık yaratmaktır. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar tüm arkadaşlarım bu ayrıcalığın ve sorumluluğun farkındadır. Değerli öğretmenlerim, bu okulun kapılarının ardında başarıyı şansla değil, kendi çabasıyla elde edebileceğini bilen bir nesil yetişiyor. Bizi bu neslin kararlı birer üyesi olarak yetiştirdiğiniz için hepinize tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Ne yaparsan yap, elinden gelenin en iyisini yap felsefesini bana aşılayan, desteklerini her zaman hissettiğim anne ve babama teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben, geleceğin genç meşalesi. İlerlediğim yolda kendimi ve çevremdekileri aydınlatacağıma söz veriyorum. Ülkem için bir ışık olmak yolunda hep çalışacağım. Ne mutlu kolejlilere, ne mutlu Türkiye'nin aydınlık geleceğine.
Türker'e teşekkür ediyorum. Şimdi de okul ikincisi.